Göbeklitepe Ören yerinde bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana arkeolojik kazılar devam etmekte. Devam eden bu kazılar esnasında çok önemli, önemli buluntulara rastlanılmakta. iki bin yirmi üç yılında da yine aynı şekilde çok önemli bir buluntu elde edildi. Bu buluntu domuz e, heykeliydi. Aslında gerçek boyutlarında yapılmış dünyanın en eski boyalı domuz heykeli olarak bu eseri nitelendirebiliriz. Bu eser e, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde hali hazırda sergilenmekte. Tabii Göbeklitepe'de kazı çalışmaları devam ediyor. Taştepeler Projesi kapsamında bu kazı çalışmaları önümüzdeki yıllarda da devam edecek. E, geçtiğimiz yıllarda elde edilen eserler gibi muhakkak e, devam edecek kazı çalışmalarında da çok önemli buluntulara rastlanacak. Tabii bu buluntularla beraber Göbeklitepe insanların ilgi odağı haline geliyor. Özellikle dünya arkeolojisi için, ülkemiz arkeolojisi için Göbeklitepe çok önemli bir yere sahip. Buraya gelen insanlar Alandaki bu yapıları gördükleri zaman, özellikle bu steller üzerindeki insan figürlerini, hayvan figürlerini gördükleri zaman gerçekten de bunu hayretle karşılıyorlar. Çünkü Göbeklitepe Ören Yeri dünyanın e, anıtsal mimari anlamında en eskisi ve en özeli aslında. İnsanlar bunu merak ederek Göbeklitepe'yi ziyaret ediyor. Bu ziyaretler aslında önümüzdeki yıllarda biz artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü Göbeklitepe gerçekten de dünya tarihini değiştiren önemli noktalardan, önemli merkezlerden biri. Devam eden kazılarla beraber ülkemiz açısından Göbeklitepe çok önemli bir turizm noktası haline dönüşmüş olacak.